Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber internet üzerinden almış olduğum 90 derece şarj kablosunu deneyeceğiz. Type-C özellikle. Arkadaşlar kanalımı takip eden arkadaşların bildiği üzere ben PUBG'de oynadığım için ve her akşam Nimo TV'de canlı yayın yaptığım için sürekli şarj kablom maalesef bazı yerlerinden bükülüyor. Hatta onu da göstereyim sana, getireyim, bekleyin. Getirdim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu arkadaşın yani artık dayanmaya gücü kalmadı. Hani bunun bir faydasını görmüyorum artık ve şuralardan maalesef ısınma falan yapmaya başladı. Ben de telefona zarar vermesin diye değiştirme kararı aldım. Bu arada üstteki orijinal kabloydu, onu da söyleyeyim de. Buydu yanlış hatırlamıyorsam. Ha pardon, bu değil. İkinci olandı. İkinci kablom bu benim. Bunu da iyi kullanıyorum ama yalnız şurası maalesef sürekli telefonun şurasında olduğunda şarjdayken şuralar bükülüyor ve şuradan gidiyor sürekli. Zaten görüyorsunuzdur belki, şöyle bir saniye. Nette de üstü yamuk yumuk görüyorsunuz yani, her türlü şey geldi başına. Dediğim gibi bu sefer farklı bir kablo tarzı bulayım. Gittim internet üzerinden 90 derece bir şarj kablosu buldum. Netliği bozmasın da. Hemen zaten kargo geldi. Bu arada hakikaten ben de size beraber açıyorum. Hani sadece üstünü yırttım. Hani içinden salatalık falan çıkmasın manasında. Şöyle paketimiz geldi. Hemen bıçağımızı getirelim. Çok küçük bir bıçak kullanıyorum farkındaysanız. Dikkatli olsun diye. Ne uğraşırsam şöyle. Evet, kablo burada. 1 metre Type-C. Ugreen. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bu arada hani loş bir pakette geldi. Çok hava katıyor. Üstte başka bir şey yazmıyor. İşte 1 metre falanmış. Bu yazıyor. Bakalım. İnternetten ben bunu 90 derece size sipariş verdim. Yani normal kablolar gibi değil zaten, göreceksiniz eğer işlem doğruysa. Şuradan direkt zaten şöyle şey kısmı var. Biraz zor açıldı ama. Evet geldi. Doğru. İşte burada thank you falan filan diyor. İşte ne bileyim Türkçe falan işte. Türkçe yok gerçi de işte İngilizce var işte falan. Asyaca falan filan. Zart tut bir sürü şey var. İletişim adresleri falan. Bu demek iyi bir marka çünkü poşetinde bu arada hani kaliteli cidden, hani şöyle söyleyeyim. Şu an size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama loş bir paketi var böyle, hoşuma gitti yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar, sargı bir kablomuz. Bu kablonun özellikleri arasında en büyük tercih etme sebebim 1 metre zaten çok kısa değil. Yani en kısa kablolardan biri aslında ama daha kısaları da var. Şöyle göstereyim arkadaşlar, yatay bir kablo bu. Yani telefonla oynarken şurayı hani şöyle koyuyoruz ya, hep aşağıdan bükülüyor. Bu onu önleyecek inşallah. <laughs> Ve benim için çok daha kolaylaştırır. Çünkü yandan şarj takacağım için telefonu böyle kullansam da avucumun içinde oturacağı için hiçbir şey olmayacak yani. Zaten sargı bir kablosu var ve hani Kablosu hani böyle 5 liralık sargılar vardır ya, o tipte bir şey değil. Daha böyle kalın. Hani sağlam gösteriyor. Şurada şöyle hemen bir parçamız var zaten. Şöyle gözüküyordur. Şu hafiften böyle silikonik, hani biraz bükülebilir gibi ama çok da sağlam değil. Bu da büyük ihtimalle şurayı korumak için. Biraz kısa. Benim kablom 1.2 metreydi. Bu 1 metre. Bir 20 santim var arada ama çok ciddi fark değil benim için. Bu şarj kablosu 18 Watt'a kadar şarj destekliyor ve benim cihazım maksimum şarj kapasitesi 18 Watt. Yani 3 amper falan destekliyor bu gördüğünüz kablo. Bir yandan da bunu şey yaptım yani. Onu ön plana olarak da aldım. Şimdi bir powerbank getireyim, bir de telefon bulayım artık. Çünkü kendi telefonuma video çektiğim için. Ben size nasıl çalıştığını göstereceğim. Geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar tekrardan. Hayatta kalmayı zar zor başarmış bir powerbank buldum. Büyük ihtimalle kendi şeyimdir. Tamir etmeyi unutmuşumdur. Herhalde şurası 2 amper olacak. <laughs> Tam bilmiyorum da. Evet, kendi telefonum annesinden buldum. Xiaomi Redmi Note 8 Pro gördüğünüz gibi. Cihaz burada yani, bir şey yok. Cafcaflı beyaz bir rengimiz var. Şimdi direkt takacağım. Bakalım çalıştıracak mı? Evet, direkt şarj olmaya başladı. Kablomuz burada. Dediğim olay şu arkadaşlar. Şöyleyken hop. Şöyleyken oyun oynarken diğer kablolar şuradan bükülüyor, şu kısımdan. Tam şuradan büküntüye giriyor sürekli. Böyle elinize oturduğu için. Ama bu tam oturuyor şu an. Hani PUBG oynayanlar daha iyi bilir. Diğer oyunlarda da kesin vardır faydası. Bu arada hızlı şarj destekliyor, onu da söyleyeyim. Onu da kontrol ettim yani, hızlı şarj da var. Dediğim gibi şu an şarj aletim sıkıntı yok. Uzun kullanım testinde artık ne olacak bilmiyorum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Böyle daha güzel videoların devamı için kanala abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.